Bugün Afyonkarahisar'ın en güzel sokakları olan tarihi konakların olduğu sokaktayız. Bir tarafımızda Ulu Cami, bir tarafımızda kale ve tam arkamızda rengarenk tarihi konaklar var. Burada hem halka mikrofon uzatacağız hem de halkın bu konaklarla, bu tarihi atmosfere karşı neler hissettiğini soracağız. Merhabalar, hoş geldiniz.
Bulduk.
Öncelikle nereden geldiniz buraya?
Biz Manisa Turgut'tan geliyoruz.
Günübirlik olarak geldiniz sanırım.
Evet, sabah geldik, şimdi akşam döneceğiz nasipse.
Afyonkarahisar'ın renkli sokaklarındasınız. Neler hissediyorsunuz?
Valla şöyle, tarihi yaşıyoruz burada yani resmen. Bir de atalarımızın işte Selçuklu Osmanlı'ya ait bu geçmişteki eserleri var. Onları görme imkanı bulduk. Bir de işte kaleye çıktık, zirveye.
Nasıldı oradan manzara?
Oradan manzara çok güzeldi. Aynı zamanda ben Turgut'tan geliyorum ama esasen Afyon Emirdağlıyım ben zaten.
Beğendiniz mi peki?
Çok güzel. Sokakları falan temiz Afyon'un, beğendim.
Şehirlerimiz gidemedik bir yere vardı.
Eksiklerimiz var yalnız.
Gidemediğimiz bir yere vardı. Üç araba değiştirdik gidemedik.
Ha, Frigya Vadisi.
Neresi o? Ferik üç araba değiştirdik gidemedik ya. Bizi dolmuşa bura bin diyorlar. Bugün sizi ileride indirecek. İn binemedik. Yani en son geri geldik yani. Göremeden geldik. İçimizde kaldı biraz.
Frigya Vadisi'ne gidecektik.
Üç araba değiştirdik geri geldik yani.
Oraya gidemedik yani.
Yalnız bakımsız bakımsız yerler var.
Kısmet değilmiş.
Daha biraz daha duyarlı olursa ama belediyedir ama kimse ilgililer. Onlar da duyarlı olup da bakım yaparlarsa çok kirli yani elden geçirilmesi gereken yerler var yukarıda, kalenin oralarda.
Her şey çok güzeldi. Afyon'u beğendik ve gidiyoruz şu anda.
Konaklar hakkında neler düşünüyorsunuz?
Konakları çok renkli bulduk.
Beğendiniz mi?
Çok güzel. İçerilerine giremesek de güzel yani <laughs> dış görünümü.
Burası Afyonkarahisar'ın kale etrafındaki ilk yerleşim yerleri arasında. Ve her konak bambaşka bir hikayeyi içinde barındırıyor. Afyonkarahisar Belediyesi'nin sokak sağlıklaştırma çalışmaları ile de hem Afyonkarahisar ekonomisine hem de turizmine büyük katkı sağlıyor. Nasıl buluyorsunuz konaklarımızı?
Valla konaklarımız çok güzel. Zaten doğma büyüme ben buralıyım. Hem kızıyım hem geliniyim. Evimiz çok güzel. Buralarımız güzel. Havamız, kalemiz, manzaramız fevkalade yani. Bak daha yeni ben Adana'dan geldim 2-3 gün önce. Konya'ya adım attım. Oh, Afyon'umuza geldim dedim. <laughs> Yani herkesin kendi memleketi.
Turistler geliyor mu peki konakları ziyarete?
Geliyorlar, çok memnun oluyorlar, beğeniyorlar. Şurada bizim kendi şey yaptığımız tasarımımız var. Eşim yaptı. Sabri Bölükbaşı.
Onu da çok beğeniyorlar. Aa gidelim teyze, rahatsız etmiyor. Hayır diyorum, ne demek, gelin bir çayımızı için, dinlenin, bir ihtiyacınız var mı verelim diyorum. Çok memnun olup gidiyorlar. <laughs> Bekleriz, siz de ağırlayalım.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun. Hemen şurası mesela.
Ay, çok teşekkür ederiz.
Vallahi.
Çok sağ olun.
Cidden bak buyurun bir şey, maden su ikram edelim, karpuz keselim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Böyle işte yani ne yapalım, herkesin kendi memleketi. Zaten güzeldi. Allah razı olsun belediyemize de böyle güzel şeyler yaptığı için, düşündüğü için öyle daha güzel oldu. Böylelikle Afyon beraberiz hep beraber. <laughs> Canım benim.
Üç tane güzel prensesle karşılaştım. Şimdi onlara sormak istiyorum. Buralarda zaman geçirmek nasıl? Güzel mi?
Yani eğlenceli, güzel.
Güvenli mi peki sizler için de?
Evet, güvenli.
Aynen.
Sen neler hissediyorsun peki burada dolaşarak? Burada büyüyeceksin.
Eğlenceli hissediyorum. Güzel hissediyorum.
Sen?
Güzel.
Çok teşekkür ediyorum her birinize.
Rica ederim.
Afyonkarahisar'ın renkli konaklarının olduğu yerlerde Sevda Geçidi'nden geçtik ve Sabri amcamızla karşılaştık. Sabri amcacığım, nasılsın öncelikle?
Teşekkür ederim. Sağ olun, hoş geldiniz mahallemize.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bu güzel yerde yaşamak nasıl?
Bizim baba evidir burası. Babalarımız, onların babaları, onların babaları da buradaymış. Yani biz Afyon'un yerlisiyiz, burada oturuyoruz. Birkaç asırdır buradayız. Daha geçmişini bilmiyoruz tabii. Hep buralarda yaşadık. Buralarda bir hayat oluyor. Komşuluk ilişkileri. Yani mahalle, herkes birbirini tanıyor burada oturanlar. Birbiriyle oturma kalkmalar, selamlaşmalar. Sürekli burada bir hayat var. Ulu Cami'ye de yakın olmamız hasebiyle, Ulu Cami'de Selçuklu yapısı biliyorsunuz. Çok eski bir yerleşim merkezi olduğu için. Camiye gidip gelmeler, cami cemaati birbirini tanır, mahalle eşrafı birbirini tanır, esnaflar birbirini tanır. Onun için öyle güzel bir ortam var burada. Burayı terk edemiyor. Emekli olup Bolvadin'e oğlum çağırıyor. Orada çalışıyor oğlum. İş yeri var.
Evet.
Ben kopup gidemiyorum buradan. Çünkü burada bir hayat var. Burada bir güzellik var. Komşuluk var. Arkadaşlık var. Bir tarih var. Güzel yani.
Burada bir de her sokak güzel ama sizin olduğunuz, evinizin olduğu sokak daha bir güzel. Neden? Hem kapısı hem Sevda Geçidi diye nitelendirmişsiniz. Arka tarafta çok güzel bir oturma yeriniz var.
Evet.
Bunlar nereden geldi aklınıza?
Şimdi bu sevda geçidini Buraları restore eden firma var. Firmanın sahibi Adem abim var. Onun aklına geldi burası.
Evet.
Buraya da bir geçit yapacağım ben dedi. Bu hesapta yoktu. Projede yokmuş. Buraya da Sevda geçidi yapacağım. Bir geçit yapacağım dedi.
Evet.
Bir tane de isim vereceğiz dedi. Çok güzel olacak dedi. Tarih. İyi o zaman dedim. Sen burayı yaparsan ben de bu kendim, ben de marangozluk var. Ben de burayı yapayım dedim. Tarihi dokuya uygun olsun bu ara dedim. O Sevda Geçidi'nin yaptığı ismini de koydu. Sevda Geçidi.
Evet.
Adem abime teşekkür ediyorum buradan. Müteahhiti buralar. Ben de buranın kapısı çok eskiydi. Şuraya koydum. Çıkardım. Tarihi dokuya uygun bir kapı yaptım. Kendim yaptım bunları. Bu oturma yerini de kendim yaptım. Projesi bana aittir. Ben yaptım.
Peki turistler geliyorlar mı buraya?
Valla bizim yerli turistler akın yapıyor. Burada sıraya giriyorlar. Bu kapıdan bir poz alabilmek için ve karşıdan poz alabilmek için sıraya giriyorlar. Bizi çok mutlu ediyor bu. Bir de burada koyduğum şeylere ilave kapıyı,
Evet, bir kaşık var, bir de çatal var. Anlamı var mı?
onların hikayesi var tabii yani. Bunlar
Nedir?
haremlik, selamlık usulünde yaşandığı için eskiden dine uygun yaşardı eski insanlar.
Evet.
Şimdi o kalmadı. Kapıya bayan geldiği zaman tiz bir ses çıkaran bir çalma alet konurdu.
Evet.
Erkek geldiği zaman kapıya daha tok ses, bas ses veren bir şey konurdu. Erkek geldi mi onu çalardı. Bilirdi, içeridekiler de bilirdi erkek geldiğini, erkek açardı kapıyı. Yani bu çatal bayan geldiğinde çalması için, erkek geldiğinde de bunu çalması için yani öyle bir şey eski sisteme biraz uygun hale, yani usule uygun hale getirdik.
Evet. Kaşıkla. Usule uygun.
Onun için çok memnun. Her gelen burada resim çekiniyor ve illa kapıyı çalıyor. Tabii biz alıştık, her gelen, her çalan kapıyı açmıyoruz artık. Çünkü sürekli çalıyor kapımız. <laughs> Nadiren kapıyı açıyoruz yani <laughs> gerçekten.
Çok teşekkür ediyoruz size. Elinize de sağlık.
Rica ederim.
Her şey çok güzel olmuş.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Nasıl buldunuz Afyonkarahisar'ın renkli sokaklarını?
Daha önceden görmediğim birçok tarihi eserin bir arada olduğu bir yer. Şöyle bir yarım saatlik, bir saatlik bir turumuzun içerisinde bayağı bir büyülendik. O tarihi camiler olsun, medreseler olsun ve konaklar olsun, daha önceden hepsini bir arada görmediğimiz ve çok geniş bir alana yayılan bir ortam. Şimdi kaleye çıkmayı düşünüyoruz ama Yanımda babam falan var. Onlar çıkar mı, nasıl yapar? Onu tartışıyoruz şu anda. Gayet güzel, keyifli geçiyor.
Kaleye çıkarak mı zamanınızı değerlendireceksiniz şimdi?
Yani kaleye çıkmayı daha düşünüyoruz şu anda. Merakla bakıyoruz, etrafında dolanıyoruz. Daha çok camilerin içlerini dolaştık, gezdik. Konaklara dışarıdan bakabiliyoruz tabii. İçine giremiyoruz. Yıkılmış bazı...
Gezme fırsatınız oldu mu konakları?
Yok, bazı yıkılmış konaklar var. İçi gözüküyor. Onu o şekilde görebiliyoruz. Muazzam bir yer. Bir camimiz var. Şimdi içi ahşapla döşenmiş. Hatta babamla bazı şeylerini tartıştık. Nasıl böyle yapılabilmiş? Ahşapla donatılmış. Evet, fevkalade güzel bir yer. Yani keyifle geziyoruz.
Afyon Giyim Eşyaları İmalat ve Satıcılar Odası Başkanıyım. Bir sivil toplum örgütünün başkanıyım. 23 yıldır da başkanlık yapıyoruz. Bu turizme açılan bu bölgemizin tabii yapanlara, edenlere, valimize ve belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Geçmiş dönemde Burhanettin Çoban'a, Vali Çiçek'e, şu andaki Zeybek Başkanımıza emeklerden dolayı teşekkür ederiz. Yakında da teleferiğimiz hizmete geçecek. Turizmin bir cazibe merkezi olması için hepsi ellerinden gelen gayreti yapıyor. Yalnız benim bundan 8-10 yıl önce bu konaklarla ilgili bir projem vardı. Vedat Bey de dünürümüz de söyledi. Buraya gelen vatandaşımızın bu tarihi konaklarda pansiyon olarak kullanmasını, bu tarihlerde, tarihi evlerde bir gece de olsa konaklamak istediklerini tüm gelen misafirlerimiz söylüyorlar. Afyon'un ihtiyacı olan buraların pansiyon şekline bazı konakların işletmeye açılması gerekiyor. 8-9 yıl önce verdiğim bir proje vardı Burhanettin Bey. O gün için değerlendirilmedi. Belki bugün için değerlendirilir. Sizlerin vasıtasıyla söylemek istiyorum. Türkiye'de ve dünyada olmayan bir şey var bu Afyon'da. Termal evler, tarihi termal evler. Tarihi evlerimiz var ama tarihi termal evlerimiz yok. Sıcak su buranın 100 metre aşağısına kadar sıcak suyumuz var. Buralara sıcak su saatiyle birlikte gönderilirse, herkes kullandığı kadar sıcak suyu da öderse buralar tarihi termal evler pansiyonuna çevrilir. Al işte sana turizm. 5000 kişinin, 10.000 kişinin her gece konaklayabileceği tarihi termal evler. Buna yeni gelen valimize inşallah o yapar böyle bir proje. Ön ayak olur. Mehmet Zeybek ön ayak olur. Ve turizmi bizim Afyon'da geliştirmemiz lazım. Turizm bacasız bir fabrika ve bu işletmelerden pansiyonlarda da çalışan binlerce gencimiz olacak. Onlara da birer ekmek gelir. Afyon'un tanıtımı için tarihi termal evler projesinin olmazsa olmaz olması lazım. 9-10 yıldır dillendiriyorum. İnşallah bizleri seyreden büyüklerimiz, milletvekillerimiz, valilerimiz, bakanlarımız duyar. Buna da bir el atarlar.
Her konağın farklı renkte olmasının sebebini ise Osmanlı'nın renklerini içinde barındırması ve turistlerin ilgisini çekmesi oluşturuyor. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nereden geldiniz buraya?
Biz Şanlıurfa'dan geliyoruz, eğitim için gelmiştik.
Hem eğitim için hem de turistik bir gezi yapıyorsunuz sanırım.
Evet, hem de kaleyi görelim dedik bir.
Beğendiniz mi peki?
Evet, beğendik ya, eski yapıları, evleri falan bayağı güzel, renkli. Şurada bir fotoğraf çekecektik. Güzel duruyordu.
Siz neler söylemek istersiniz? Siz beğendiniz mi sokaklarımızı?
Yani ben şu anda bölgenin en sıcak ilçesinden geliyorum. Ceylanpınar ilçesinden. Gayet serin, güzel bir yer. Benim için yani gayet güzel bir yer görünüyor. 3-4 gündür otelde de kalıyoruz. Sıcak suyu da güzeldi bayağı bir. Bundan sonra büyük ihtimal tatlısı meşhurmuş herhalde. Afyon'un lokumu falan meşhurmuş.
Lokumu, kaymaklı lokumu. Ondan alacağız.
Bildiğiniz bir yer varsa oraya uğramak istiyoruz. Gerçi birkaç yer tavsiye edildi ama oranın tadına baktıktan sonra zaten yorumumuz daha da güzel olacak inşallah. Şimdi kaleye çıkacağız şu anda.
Çıktınız mı siz? Merdivenler çok uzun dediler de çıktınız mı?
Emin olun o merdivenlerden çıkmak, manzarayı gördüğünüzde değdi diyeceğiniz bir yer.
Gerçekten.
Gerçekten öyle.
O zaman bir deneyelim yani.
Öneriyoruz yani mutlaka.
Yarı yola kadar da olsa.
Şimdi aynen. <laughs>
Afyonkarahisar'ın güzel sokaklarında çok tatlı bir teyzeyle karşılaştım. Nasılsın teyzeciğim?
İyiyim elhamdülillah. Sen nasılsın yavrum?
Ben de iyiyim.
İyisin inşallah.
Çok sağ ol.
Hoş geldin hele mahallemize.
Hoş bulduk. Nasıl oldu? Beğeniyor musunuz bu sokakları?
Tabii ki. Allah razı olsun. Yaptırandan da yapanlardan da emeği geçenler herkese Allah razı olsun. Memnunuz çok şükür.
Peki bir değişiklik oldu mu buralar restorasyondan sonra?
Tabii ki, tabii ki. Daha farklı gelenler oldu.
Buraların restorasyon olmasından sonra.
Turistlerin ilgisini çekiyor.
Hı hı.
Yani çok güzel oldu.
Nerelerden geliyorlar peki?
Her ilden geliyor. Dışarılardan, dış ülkelerden bile gelenlerimiz var. Japonya'dan olsun, Almanya'dan, Fransa'dan, her yerden, her taraftan.
Peki memnun musunuz?
Tabii ki memnunuz. Allah razı olsun devletimize.
Bu güzel konakların içerisinde ise Afyonkarahisar'a özgü yemekler turistlerle buluşuyor. Ve aynı zamanda Afyonkarahisar'a ait turistik eşyalar da bu konaklar içerisinde satışa sunuluyor.